Ama bu köprü bir gün gelecek. Belki yetmeyecek. Eleştirmemiz gereken şey maliyeti olabilir.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Ne düştü lan öyle bir şey?
A few moments later.
Ana buradaki şeyim. Buradaki ördeğim gitmiş abi. Buradaki ördeğim düşmüş. Bunu kendi yapışkanımla yaptım bunu. He? Otosüslen. Düşmüş abicim, düşmüş. Acaba nereye düştü? Kucağıma mı düştü o? Acaba köprüde düşen miydi o? Vallahi. Ne şehittir ne gazi. Pisi pisi ekşisi gözlüklü ördeğimiz. Bak bu güzel. Görüyor musun?
A few moments later.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Böyle gollerimi açaydım iki yana. Tutaydım onu ben. Gitme diyeydim.
Ana bu da gitti lan.